Bu ara bize ziceriz. İzmir'den bize 5 senelik kardeş, 5 düğme kardeş. Ankaralı bebelerimi de Cermen'i de kes.
Bugün sizlerle bir günümüzü çekeceğiz. Arkadaşlarımız çok aç olduğu için bir şeyler yiyorlar ve beni takmıyorlar. <laughs> Videomuza geçelim.
Şimdi sabah 7'de kalkacaktık. Daha erken kalktık. Niye?
Çünkü okul bu yani. İlk defa okula gidiyoruz. Çok heyecanlıyız.
Tamam, tamam bir şey demiyoruz. Tamam.
İşte dedik okul anılarımızı paylaşalım.
Tamam abi tamam. Tamam tamam saygı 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 saygı.
İşte orada görüşmek üzere.
Tamam görüşelim. Tamam kapat.
Evet. Evet arkadaşlar, dolmuşumuzdayız. Ama şu an koltuk çok saçma.
Söyle.
Söyle.
Nerede denir onları?
Söyle.
Söyle.
Evet arkadaşlar, şu anda okula geldik. Şu an büfeye gidiyoruz.
Aynen, sabah sabah aç karnı olmuyor.
Evet arkadaşlar.
Ufaktan bir bisküvit falan gitmesi lazım.
Evet.
Hadi geçelim.
He.
Şimdi.
Merhaba arkadaşlar.
Usta bizim sakat şöyle Sakarız usta.
Ne konuşacağım ben şimdi?
Bilmiyorum, konuş bir şeyler işte. Okul vlogu çekiyoruz. Evet.
İyi iyi, koyarsın onu.
Evet koyacağız. Gel lan buraya. Bir şey.
Şey kahve kim lan? Ha, ne diyoruz?
Konuş bir şeyler söyle işte.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Burada herkesin kibrını atayım.
Sezgin kardeşim Mencalini çok sever arkadaşlarım. Alta Instagram hesabına koyun kardeşimin. Yüzünü aç, insanlar görsün seni. Kardeşim biraz utangaç.
Sezgin bize bir söz söylesene.
Yalnız ama Sezgin'e mor tişört çok yakıştı.
Aynen aynen.
Neyse kardeşim kardeşim.
Yani
Mehmet'le beraberiz arkadaşlar. Ne düşünüyorsun Mehmet?
300 TL tişört. Mobilya hakkında ne düşünüyorsun?
Döşemeciyiz kardeş lan.
Döşemeci misin?
Kardeşim cezaevinden yeni çıktı, biz de görüşe geldik. Görüşe gelelim dedik inşallah.
Önünde yemek çöpleri.
Allah izin verirse çıkacak.
Pislik bir çocuk, önünü falan temizlemiyor ya.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın?
Makaradayız kardeşim. YouTube kanalımıza abone yapın. Aynen gördüğünüz abone olun.
Bildirimleri de açın arkadaşlar.
Aynen bildirimleri de açın arkadaşlar. Kanalımızın şeyleri nasıl?
Mükemmelsiniz siz.
Aynen, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Çava zeytinli poğaça.
Alev alev yanıyor can kafesim. Kesilir nefesim, seni unutamam.
Allah Allah.
Ne yapsam alırım.
Allah.
Kaçırdık.
Evet arkadaşlar, okuldan nasıl kaçılır görün.
Hayır, normal Evet arkadaşlar. Yeah, başardı. <laughs> Yakaladım onu.
Başardı.
Evet.
Testo Yılmaz. Yılmaz Testo.
Asas.
Yılmaz Testo.
Koray az önce bir uyuyordun. Sonra rüya gördün. O rüyayı bize anlatır mısın?
Ya yok bir şey.
Bunu buraya koysam bir şey olmaz.
Ya anlatsana. Zevk yaşıyor, şuna bak ya.
Kafa da büyük yani. Anlamadım. Yürü git. Hocam benimle uğraş.
Sana çekeyim bak o zaman nasıl bakıyor.
Bana bak. Tamam tamam.
Tamam.
Dur bir dakika. Eren maskesi yok.
Evet arkadaşlar, okulumuzdan çıktık ve Şenol arkadaşımızla buluştuk. Ve bazı arkadaşlarımızla alay yaptık. İlk mesela.
Şey değişiyor mu?
Şenol çok konuşuyor arkadaşlar.
Var mı?
Şimdi öyle kafeye gideceğiz, yemek falan yiyeceğiz. Çünkü çok açık, sabah 7'den beri ayakta. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Orada. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bugünkü vlogumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aynen.
Herkese iyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Hepinize iyi seyirler diyoruz.
Beğenilerimiz çok düştü. Lütfen onları.
Evet.
Arkadaşlar bu arada abone olmak ve beğeni atmak ücretsiz.
Aynen.
Aynen.
Aynen, ücretsiz bir şekilde like atabilirsiniz, beğeni atabilirsiniz.
Romanlar abone olmayı paralı sanıyor.
Aynen.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.